Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane taktik vereceğim. Bir tane de şey var. Oyunun en güçlüleri. Ekim ayının en güçlüleri. Ekim ayının en güçlüleri bölümünü biraz geciktirdim. Ozan Efe Güven'di sanırım. Bana da birkaç hafta önce hatırlatmıştı abi niye çekmedin diye. Unutmuşum açıkçası. Seriyi bozmamak adına şimdi çekiyorum. Hem ona bakacağız hem de 139. eyaletten Bozkurt hocam oldukça güzel bir taktik verdi. Direkt şöyle kahramanları açayım. Kahramanların şuradaki seviyelerini yükseltme taktiği. Ben taktiği direkt kendi hesabımdan gösteremeyeceğim. Çünkü ben hepsini fullledim. Şuradaki görev, buradaki görevde şey çıkıyor. İşte kahraman seviyesini 79 yap, 78 yap, 80 yap gibisinden. Onlar yaptığınızda size ekstradan tecrübe puanı veriyor. Bozkurt hocam da bu puanı kasmanın yolunu göstermiş. Oldukça etkili ve güzel bir şey. Ben kendisinden rica ettim. Kendisinin anlatımıyla şimdi birazdan videoyu koyacağım. Siz oradan bakarsınız. Anlamadığınız bir nokta olursa videonun altına yorum yaparsınız veya Discord sunucusundan Bozkurt hocama ulaşabilirsiniz. Nasıl yapıldığıyla alakalı. Dilerseniz önce o videoya geçelim. Sonra Ekim ayının en güçlerine bakarız. O zaman geçtik.
Merhaba arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi size bugünlük görevlerden, büyüme görevinden buradaki şu ilk sıradaki 3 kahramanı 80 seviye yaptım. Nasıl bu iksiri kasabileceğini söyleyeceğim. Şimdi bize diyor ki 3 tane 80 seviye yap. Şu an bende bir tane var ama 2 tane yapmışım ki ödül almışım. Bunu denedim, kendim düşündüm. Siz de işte son seviye neyse 78 yap, şu ödülü al yazar. 79 yap ya da 80 seviye bir tane, 80 seviye 2 tane yap yazar. Ben de 3'e geldi. Şimdi kahramanlardan bir tane sadece logum var şu an. Tatbikat kampı diyorum. Seviye sıfırlama diyorum. Bunu bir saat önce yapmıştım. Şimdi buradan bizim bir tane var. Buradan bizim bir tane var. Şuradan bir tanesini, yani 79'u şunu sıfırlıyorum. Ardından burada iki tane 79 olanı bunu 80 yaptım. Alonso'yu da yapalım. Bunu da 80 yaptım. Şu an ödül diyor ki bana alabilirsin. Ama sadece benim bir tane 80 seviyem var normalde. Çok daha güçlü yani iyi veriyor. Şimdi bir tane daha yap diyor. Burayı sıfırlamıştım. Molly'yi de yükseltelim bir derece. Şimdi buraya geldim. Bu sefer 5 tane diyor. Şu an son olarak bu kaldı.
Bunu da yaptığımızda ne kadar? 15 milyon. Bunu da yaptığımızda yine ödül alacağız. Siz de bu 78, 77, 79, 81 ya da 82 tane. Bunu bu şekilde yaparak buradaki iksirleri erken bir şekilde toplayabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Fark ettiğim bir şey olursa yine size söylerim. Teşekkürler.
Umarım bu taktik işinize yarayacaktır. Oldukça güzel bir taktiğe benziyor. Bozkurt hocama bu güzel taktiği bizimle paylaştığı için çok çok teşekkür ediyorum. Kendisine selamlar. İzliyorsa eğer. İttifakındaki arkadaşlara da selamlar. Kendisi yani sen de paylaş, arkadaşlara yardımcı olsun diye bana gönderdi. Çok sağ ol Bozkurt hocam. Hemen şöyle Ekim ayının en güçlerine bakalım şimdi.
Nothing is beyond.
Abi tüm eyaletler sırayla bakalım. İttifak gücü. Birinci eyaletteki Evil hiç değişmiyor zaten. Aylardır ben bu seriyi çekerim. Hiç değişmedi. German biraz yaklaşmış onlara. Kore biraz yaklaşmış. İlk üç bu şekilde. En güçlü eyalet.
Nothing is beyond.
İttifak öldürme sayısı 91. eyaletten Red. Oo, 3 milyar 337 milyon 92 bin 506. İkinci de 61'deki Red. Üçüncüsü bizim eyaletten çıkmış CHV. 1 milyon. 1 milyar. Abi 3 milyar ne ettiniz siz ya? Full kesmişler vallahi. Biz kaçıncıyız? 1215.yiz. Şurada kaçıncıydık? 520.yiz, tamam. Abi ne çıkıyorsun ya?
Nothing is beyond.
Kişisel. Kişisel güç. 77. eyaletten K77 AKB diyor, neyse.
Those who defile ancient ground shall face divine punishment profound.
Şu adammış. Ben kaçıncıymışım abi? Kişisel güçte ben 54.108. sıradaymışım. <laughs> Adam 1 milyar. Abi 1 milyar güç ne lan? Aba. 88. ikinci sıradaki 88. eyaletten Van Chun Chin. Üçüncü 133. eyaletten Pok. Vay Pok vay. Şuna hayret ettim mi?
Those who defile ancient ground shall face.
Bunu alır güç abi. Fırın seviyesi ikinci eyalette kaçtı abi? 8'de mi? Fırın seviyesi 8'i basmış. Cirota. İkinci sıradaki kim? Üçüncü eyaletten Miugot. Üçüncü sıradaki CDD Evil'dan 7'yi basmış. 8'i sadece bu mu basmış lan? Ne ara bastınız oğlum ya? Fırın seviyesi. Ben kaçıncıyım? 23.451.yim ben de. Bayağı da fark var aramızda. Kişisel öldürme sayısı. Yine Red İttifakını görüyoruz burada. Eyalet 91. Kişisel öldürme sayısı. Oo. 1 milyar 987 milyon 44 bin 875. 10 milyar. Abi 1 milyar nedir ya? Adam full öldürmüş. Full öldürmüş ya. Ben burada kaçıncıyım? 16.770.yim. Keşif aşaması. Bakalım abi keşif. 472. 49. eyaletten Kla İttifakı Wan Chun Chin. O bizim eyaletten Kiss ikinci sırayı paylaşıyor. Keşifte 472. Üçüncüsü de yine bizim eyaletten 471. Ben kaçıncı sıradayım? 30.162. sıradayım. Kahraman gücü. Birinci eyaletten Fen İttifakı'nın buz. 6 buz. 5.403.654. İkincisi 75. eyaletten Poh. Winnie the Poh mu? Kahramanı Ahmose'ymiş. Arkadaşınki Hector'muş.
In the blink of an eye.
Bununki de Ahmose'ymiş. Ben kaçıncı sıradayım? 50.186. sıradayım. Kahramanım Molly. Yani en güçlü kahramanım Molly'ymiş benim. 1.336.545. sıradaymışım. Gücüm. Ahmose bayağı güçlü demek ki herkes onu kullanıyor bak. Gwen.
Those who defile ancient.
Şu. Kahraman gücü. Kahramanlarının toplam gücü. 19. eyaletten Lord Dynasty. Toplam kahraman gücü 75 milyon 590 bin 706. İkinci sırada 95. eyaletten var. 71 milyon. Şu ittifakı daha önce de görmüştük. K77. 77. eyaletten AKB. Oo. Bizim eyaletten yine Reis burada. Ben kaçıncıyım abi? 39.143.yüm. Ben çok altlardayım ya. Toplam kahraman gücüm de 13 milyonmuş. Toplam pet gücü o. <laughs> Ben sıralamada bile değilim. Ama ben niye sıralamada değilim? Allah Allah. Toplam pet gücü 4 milyon 223 bin 920. İkinci sırada bizim eyaleti görüyoruz yine Kiss. Üçüncü sırada 311. eyaletten Red. Adam sponsorluk mu almış? Ne yapmış abi? Direkt şişeyi de koymuş buraya. Stoksu görüyorum burada. Şu arkadaşı gördüm birkaç yerde. Bu seferki sıralamalar bayağı değişik ya. Sadece ittifak gücü değişmemiş. Evil ittifakı. Diğerleri bayağı şaşırttı beni. Toplam pet gücü özellikle. Benimki niye sıfır? Ben basmadım mı acaba? Bakalım abi. Çözemedim abi. Bunu kaça basınca güç gözüküyor acaba? Neyse bunlara bakarım ben. Çünkü 40. seviyeye getirdim. En azından bir iki güç verseydin. 0 yazıyor. Ya pette mi var? Neyse çözeriz onu da. Gençler Ekim ayı güç sıralaması da böyleydi. Sadece Evil İttifakı hariç diğerleri bayağı değişmiş. Ekim Kasım'a da bakarız artık. Bir 15-20 gün sonra bakarım. Bu sıralama kesin değişecektir. Onlara göre bakarız. Gecenin biraz olduğu için biraz hem yavaş konuşup hem de uykum geldi. <laughs> Sabah yine işe gideceğim. Daha bu videoyu editleyeceğim falan filan zart zurt. Ateş Kristali 3'e geçmeme bir seviye kaldı. Sonra balıkçı başladı. Savaş Akademisi Şeyim sürüyor. Şöyle basıyorum. Ben biraz burada şeyden gideceğim. Piyadeden gideceğim. Basabildiğim kadar. Ondan sonra şey geçeceğim. Mızrakçıya. Şöyle. En sonunda nişancıya geçip o şekilde gideceğim. Şu Helios piyadesini görmek istiyorum abi T11. Bakalım. Abi 90 tane istiyorum da fırınım geldi ya, fırınım. Fırını 3'e bastıktan sonra zaten buraları bir fullleyip sonra 4'e geçmeyi planlıyorum. Çünkü fırını şişiriyorum ama içi boş bir balona benzeyecek. Yani fırını şişirip de diğer tarafları güçsüz bırakmak. Biraz fırını bekletip şunları falan basacağım. Şu elçiliği melçiliği, şurada asker binalarını falan 3. seviyeye bir getireyim hepsini. Sonra 4'e geçeceğim. Çünkü böyle çok şişiriyorum, böyle içi boş gibi gözüküyor. Olmuyor. Şimdi ateş kristali 3'ten de gidip de kesilmek olmaz. O yüzden biraz güçlendirmem lazım. Neyse, çok konuştum. Bir sonraki Whiteout Survival ile alakalı daha fazla video görmek isterseniz kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açıp yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Takipte kalın ve beğenin.
Merhaba arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi size bugünlük görevlerden, büyüme görevinden buradaki şu ilk sıradaki 3 kahramanı 80 seviye yaptan nasıl bu iksiri kasabileceğini söyleyeceğim. Şimdi bize diyor ki 3 tane 80 seviye yap. Şu an bende bir tane var ama 2 tane yapmışım ki ödül almışım. Bunu denedim, kendim düşündüm. Siz de işte son seviye neyse 78 yap, şu ödülü al yazar. 79 yap ya da 80 seviye bir tane, 80 seviye 2 tane yap yazar. Ben de 3'e geldi. Şimdi kahramanlardan bir tane sadece logum var şu an. Tatbikat kampı diyorum. Seviye sıfırlama diyorum. Bunu bir saat önce yapmıştım. Şimdi buradan bizim bir tane var.